Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandır beklediğiniz HANDCAM videosunu çekiyoruz. Bunun yanında hassasiyet ayarlarımı ve G F X ayarlarımı göstereceğim. Öncelikle şöyle hassasiyet ayarlarımı göstereyim. Nişan yardımını ortada kullanıyorum. Önceden hafif veya kapat, kapatıp oynuyordum. Şimdi ortaya çektim. Ee, jiroskopum zaten daima açık. Dikiz ateş açık. Eğil dürbün açık kullanmıyorum. Ben kendim dikiz ateşleri kullanıyorum. Diğerleri normal standart sizde olduğu gibi. Kontroller üçüncü şeyde kullanıyorum. Grafiklerim böyle. Direkt hassasiyet bölümüne geçince de ben normal şey kullanmıyorum. Bu oyunun kendi hassasiyet yani olduğu gibi hiç ellemedim. Sadece şeyi kullanıyorum, şu kamera hassasiyeti dürbünsüz altmış beşte kullanıyorum. Diğerleri normal oyunun kendi standart hassasiyet ayarları. Jiroskop bölümüne gelince de ondan öncesinde şu ateş etme animasyonlarını ellemeyin arkadaşlar onları. Yani şu yüz doksan dokuz oldu, olduğu zaman çok fazla fark ediyor. O yüzden hiç ellemeyin. Ee, jiroskop hassasiyet ayarlarım şöyle: dürbünsüz iki yüz, iki x iki yüz, dört x yüz otuzda, sekiz x elli beş, e, normal lazer nişangahları falan iki yüzde, üç x, e, yüz on beş, altı x'im de yetmişte arkadaşlar. Toplama şeyleri falan boş, onları geçiyorum. Lazer kırmızı, onları kullanıyorum. Ses zaten geç. Yani olduğu gibi böyle S S alabilirsiniz oradan. Şimdi hemen seri bir maç atalım. Yani bu videoyu bayağıdır atmıyorum. En son bir HANDCAM videosu attığımda ben V H ekibin lideriydim o zamanlar. Onun linkini de açıklama kısmına koyarım. İsterseniz de onu da izleyebilirsiniz. Ben şöyle geçelim. Bak bazen jiroskop mesela tersine dönüyor. Sağa çevirince sol yapıyor. Onun için telefonu ters çevirip düzelttiğinizde o sorun da kalmıyor. Söyleyeyim onu da. Şöyle ilk karalalım. Abi şey, dönerek vuruşları nasıl yapıyorsun diyorlar genelde. Onu şöyle yapıyorum. Şimdi bu oyunda jiroskop en fazla iki yüz olduğu için bazen çok yetersiz olabiliyor. O yüzden parmağımı kullanıyorum ben de. Şöyle ekranı döndürüp vuruyorum. Birazdan gösteririm zaten. İnşallah bir iki güzel vuruş yakalarız da. <laughs> Şöyle hemen. Ben dört x kullanıyorum iki silahta da ya. Normal scope falan da sevmiyorum. dört x hem vuruş açısından, görüntü açısından çok hoş oluyor. Bak değdi ama ölmedi.
Of, adam direkt öldü. Güzel bir kar vuruş yapmaya çalışacağım da. Bazen çok saçma bir şekilde ölüyorum. Sinir oluyorum ya. Bir kar vuruş yapmaya çalışalım. Bakalım tutacak mı? Şu dönerek vuruşları nasıl yapıyorsun abi var. Birazdan göstereceğim size. Bak değmedi. <laughs> Aynen böyle. Bir tane daha. Şuradan bir tane daha gelir mi acaba? Evet, çok fazla zorladım. G F X ayarları falan bunları da göstereceğim birazdan yani bittikten sonra. Hadi be. Bir daha gelecek. Uf, o tutsa çok güzel olurdu ya. Güzel. Şu adama vuramadım bir türlü. Hadi ya. Şu beyazlıya vursaydım bir tane çok güzel olacaktı. Ya <laughs> böyle vuruşlar da kaçıyor bazen. Bak beyazlı geldi yine. Yani cidden kar oynamak çok zevkli aslında. Size tavsiyem siz de bol bol T D M girip şu kar reflekslerinizi falan geliştirin yani. Bayağı avantaj veriyor. Klan savaşlarında vesaire faydasını görürsünüz. Pusuyor bak hala. Yapma be. Kaçırdım bunu, gitti. Adam beni öldü mü zannediyor? <laughs> Ya şu adamı vuramadım bir türlü. O adam neden öyle yaptı ben onu anlamadım. Herhalde öldüm falan zannetti. Bak abi tek yemedi. Bakalım tutacak mı bomba.
Kardeşim oto çekme işte, ben de biliyorum taramasını. <laughs> Böyle oturursun. O değil, adama içim gitti ya. Dönerek R P G vurmaya çalışabilir miyim? Bakalım. Değdi mi? Bence canı yok. Olacak. Geliyor. Geldi. <laughs> Sen de otur lütfen. Gelen var. Öldüm. Büyük ihtimal öldüm. Ya. Çok saçma ölüyorum ya. Şu ikisinden birini almam lazım. Değdi ölmedi. Yapma lütfen lütfen lütfen. Ölmeyin lütfen. İki numaranın canı çok az. Yapma. Bak tek yemedi. Ben yapacağım. Ya <laughs> yapamadım. Neyse kazandık en azından ya. Şimdi G F X ayarlarımı falan göstereceğim. Onu da merak ediyordunuz. Ama ben normalde grafikleri şeyde oynardım, akıcıda oynardım. Böyle. Yani en az yani kasmasını istemiyorsanız böyle yapmak zorundasınız. Yapacak bir şey yok ona. Ama kasmayı azaltacak G F X ayarları falan var, onları da göstereceğim. Ben dengeli de kullanıyorum bunu. Ha, istesem H D'de yapabiliyorum ama H D'de benim telefon bile zorlanıyor. Aslında telefonum zorlanmaz. Şu P U B G Mobile Lite'da optimizasyon sorunu var çünkü. Normal mobile'e göre. Şimdi normal mobile'de H D R'da oynamama rağmen zerre kasmıyor. altmış F P S. Diğerleri böyle göstereyim. Default zaten çoğu. Sadece en alttaki disable. Hani dediğim gibi G F X ayarlarında bunlar. Şahsen benim telefona uygun ayarlar bunlar ama bu ayarlar sizin telefonunuza ne kadar etki eder onun hakkında bir şey diyemem çünkü benim telefonumda altı gigabayt RAM, altmış dört gigabayt dahili hafıza var. Sizin telefonunuza ne kadar iyi yansır veya yansımaz bir şey diyemeyeceğim ama olur da işe yararsa ne mutlu bana. Arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadardı. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.